Hı hı. Arkadaşlar gülerek başlıyorum. Çünkü birazdan anlatacaklarımı az evvel anlattım. Ama Sefa mikrofonu pilini şarj etmiş diye düşünüyor.
Göm,
Halbuki o şarj etmiş olsa ben bunu ikinci kez anlatıyor olmayacaktım.
göm, göm.
Senin canın sağ olsun canım kardeşim. Ben seni gene de seviyorum.
Allah razı olsun. Göm, gömdükten sonra Allah razı olsun.
Yok, bazı akşamlar buluşalım dediğinde ben unutuyordum. Ödeştik. Oluyor böyle şeyler.
Tamam, eyvallah.
Ben de çok unutkanım. Oluyor. Seni seviyorum kardeşim. Sevgili dostlar, bugün biz neyden bahsedeceğiz biliyor musunuz? Tamamen duygusal. Evine makine alan bir adam varmış. Eski Twitter bugünün X'iyle Sefacığım. Neydi o mevzu?
Ya şimdi bak ben çok tutuldum. Fikrimi de söylemiş oldum tutuldum diyerek ama hani yine de açıklama ihtiyacı duyuyor bunda. Ben faydalı olacağını düşündüğüm içerik oluştu benim kafamda. Adam diyor ki bak şimdi bir tane X'te tweet atmış. Yaptığınız en büyük enayilik nedir diye. Altına da bir tanesi demiş ki günde iki bardak kahve içiyorum ama gittim kahve makinesi aldım, ben enayiyim demiş.
Terbiyesiz.
Ya bu kahve makinesi günde iki bardak kahve içen adama ya da kahve içen adama kahve makinesi almak enayilik mi?
He.
Bir işi...
Çekimde ben telefonla oynuyor muyum? Oluyor mu? Hiç olmuyor.
Tamam, işi uzmanından dinleyelim, tamam hadi.
Ha, telefonuyla oynadı az önce. Arkadaşlar birkaç ufak tefek yazdık çizdik. Aslında mevzu acıklı. Çünkü coğrafyamız ekonomik sıkıntılar içeren bir alanda yer alıyor ve biz de ekonomik sıkıntılar çekiyoruz. Haliyle bir şey yerken içerken kaça mal ettik lan biz bunu diye ufak tefek ya da ben çok mu ödedim, ben de sizde oluyor mu bilmiyorum. Özellikle son dört beş seneki bu enflasyon oranları sebebiyle bir şeye az mı verdik çok mu verdik'nin arasında kalıyoruz. Bari en azından bildiğimiz bölümü size anlatalım istedik. Kahvede kahve makinesi aldım, kazıklandım mı? Ben şu kadar içiyorum, ne yapmalıyım gibi sorularınıza bugün cevap vereceğiz.
Bu kahve makinesi, kahve makinesinin alıp almaması konusunda bir matematik var. Ben bu matematiği biliyorum da yani ben uzmanından dinleyeyim, onu da videoya çekeyim, hadi bir de yayınlayayım dedim.
Hoş düşünmüşsünüz. Arkadaşlar evinize kahve makinesi almak, ofisinize kahve makinesi almak kesinlikle enayilik değil. Eğer tükettiğiniz bir şeyi başka zamanı başka bir yere kullanarak harcayacağınız zaman para denkleminde çok kahve içen, kahveyi seven ve bunun için vakit harcayamayan biriyseniz tabii ki makinede yapmalısınız. Ha ben keyfime düşkünüm kardeş, tatlı tatlı parçalıyorum, işte öğütüyorum, istediğim gibi üstten süzüyorum, alttan geçiriyorum diyorsanız bu mevzu başka. Bir de bu işin enayilik bölümü var mı? Bugün onu konuşuyoruz. Ufak tefek yazdık arkadaşlar. Ben şöyle bir Sefa kalkıyorum ben. Allah! Bunu bugün aldık. Bunun da tanıtım videosu, tanıtım mı diyorduk?
E, inceleme, reklam olmadı.
İnceleme videosu. İnceleyeceğiz. Geçenki makineleri incelediğimiz gibi ağır yalnız ha. Şimdi biz bu makineyi sevgili dostlar Türk parasıyla on yedi bin, Amerikalının parasıyla beş yüz dolara aldık. Doğru mu Sefa?
Niye dolar dedim peki?
Neden dolar dedim? Tamam, lisanı münasiple anlatayım. Ülkemizde para durduğu gibi durmuyor. Yani bugün beş liraya mal olan şey yarın altıya, öbür gün dokuza mal olabilir. O yüzden bizim burada kullanacağımız rakamlar yıllar içerisinde daha az değişen, bize video yeniletirmeyen tarzda rakamlar olacak. Şimdi ben burada bunları Türk parasıyla anlatırsam seneye bu videoyu izlerken komik bir videoya dönüşmesin diye biz bugün dolardan bahsedelim istedik. Olur mu?
Olur olur, bence gayet mantıklı.
Tamam. Olur bence.
Ya biz rakamı dolarla verelim, önümüzdeki sene izlerse o fiyatla Türk Lirasıyla çarpsın.
Dolarla verelim, utanıyorum.
Maalesef.
Heh, ben utanıyorum, başkalarını bilmem. Evet abi, beş yüz dolar dedik. Kes lan oraları. Şey yapma, fazla gaza geldik.
<laughs> Evet evet.
Yo, ben gene de utanıyorum yani. Ben utanıyorum, onları bilmem. Yo, kesme lan burayı.
Kesmedik onu.
Ben utanıyorum. Abi beş yüz dolar kahve makinesine verdik. Doğru mu Sefa? Şimdi bu adam beş yüz doları verirken neyi düşünecek? Şimdi makine almalı mıyım? Ulan ben günde üç tane kahve içiyorum. Doğru mu? Sefa şimdi ortalama bir matematikle gidelim. Günde üç tane iç. Çalışan adamsın. sekiz beş çalış. Günde üç tane iç. Ortalamada da bak yine dolar söyleyeceğim. Bazı yerlerde üç dolardır Americano latte. Bazı yerlerde iki dolar. Doğru mu?
iki dolara kalmadı be.
iki doların altına yoktur. Kesin yoktur.
Kalmadı bile iki dolara.
Ha tamam. Abi gel biz buna iki buçuk dolar diyelim.
Tamam.
Hani tamam yani bugün Konya'da, Kayseri'de, işte ne bileyim Antalya'da, İzmir'de, İstanbul'da ortalaması bu çıkıyor diyelim.
Ucuz olan yerde diyelim iki buçuk.
Abi günde yedi buçuk dolar yapar ama ben bunu böyle hesaplamayacağım kanka. üç kahve hafta içi içsem çalışma günlerinde üç kere beş on beş yapar. Hafta sonu da bu makineyi aldın ya, şimdi arkadaşın da geldi. Hafta sonu da beş beş on kahve yaptın, tamam mı? Kanka bu sana zoraki de toplamda yirmi beş kahve yapar, doğru mu? Haftada yirmi beş kahve. Doğru mu? elli iki haftayla çarpalım birader bunu. yirmi beş çarpı elli iki. Buralara bir yerlere yazarsın sen onu. bin üç yüz yapar. Gel bunu iki yıl yapalım. Bak şimdi bu birinci yıldı. Tamam mı? Birinci yılda bin üç yüz bardak değil mi?
Hı.
İkinci yılda da iki bin altı yüz kahve. Şimdi iki bin altı yüz kahve iki buçuk dolar.
Üf.
Bu bir dursun şurada.
Üf.
Dur. Bir dakika. Bu şurada dursun.
Paraya bak.
Şurada. Şimdi gel şeye dönelim. Bir makinenin bardak maliyeti nedir? Yani diyelim ki Sefa, ben çok kötü bir teknik icat kullanıcısıyım. Yani mekanik elektronik sadece tuşuna basabiliyorum. Çok fenayım ben. Bana iki sene dayandı abi bu makine. Tamam mı? Ben DeLonghi'yi on kullanıyorum. Ya Siemens'i de beş kullan, Philips'i sekiz kullan ama ha iki yıl abi.
Çok kötü kullandın, iki yıl kullanırsın ama.
De ki bu S K T işte son kullanma tarihi, garanti süresi miydi? Garanti süresinin gece saat on ikisinde bu makine zart diye bozulsun. Dursun.
İki yılda.
iki yıl. Ve ben toplamda iki bin altı yüz bardak fayda aldım bundan. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bak şimdi sen buralara atıyorsun değil mi onları? beş yüz doları ben iki bin altı yüze bölersem ne olur Sefa? Benim kahve makinesinin bardak başına maliyeti çıkar. Doğru mu?
Aynen.
Abi yazdım buraya.
Makinenin bardak başı maliyeti çıkar.
Ben ne dedim?
Doğru, aynen. Ben an, anladım mı diye soruyorum.
Sen anladın mı lan? Ben anlatıyorum.
Ben anladım mı diye soruyorum zaten.
Sen kime şekil yapıyorsun oğlum?
Abi.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Arkadaşlar oluyor böyle. Şimdi on dokuz sent. Ya gel yirmi yap. Elektriğiydi, suyuydu, yirmi yap, tamam mı? Sefa yirmi sent bardak başına düşen kahve makinesi maliyeti. Doğru mu? Yazdım kardeş kenarıya. Bizim kahvemiz. Bugünkü fiyatını ben dolar olarak söyleyeyim. T L'si yedi yüz kırk lira perakende satışı. Bölü otuz kaçla bölmüş?
otuz dört.
Çarpan otuz dört müydü?
Aynen.
Abi yirmi bir dolar olsun bu da. Tamam mı abi? Şimdi neydi universal?
Bir kilo, bir kilo, bir kilodan da kaç tane
Hemen onu söyleyeceğim işte. Neydi universal burada bizim sevmeyerek söylediğimiz şey? Bardak başına düşen gramajlı kahve değil mi?
gramaj?
yedi gram değil mi kardeşim?
Evet.
Tamam. Bu arada paketler net bin gramdır. Hatta binden fazladır. Hani biz fazlasını koyuyoruz. Net bin gramdan bin bölü yedi dersem kardeşim yüz kırk iki nokta sekiz, yüz kırk iki diyelim. Yani bir paketten yüz kırk iki porsiyon americano, espresso ya da latte. Sen neye kullanacaksan espresso alıyorsun Sefa. Hazır mıyız kardeşim? Ne demiştik biz buna? yedi yüz kırk bölü yüz kırk iki dersem beş nokta yirmi bir lira yapar. Doğru mu? Ben bunu otuz dörde böleceğim şimdi dolar maliyetini.
Böl otuz dört.
Bölü otuz dört. Abi sıfır on beş, yani on beş sent de kahve maliyetim var.
Kahve maliyeti. Bir bardakta.
Bir bardak. Abi yazdım. Toplam kırk sent.
kırk Amerikan doları senti.
Oha lan.
Şimdi dur günümüze çeviriyorum. Sonra güleriz. Yani sen, ben utanacağım, sen gülersin. kırk çarpı neydi?
otuz dört.
otuz dört. Ama sıfır nokta kırk çarpı sıfır nokta dört çarpı otuz dört. on alan on üç nokta altı çıktı. Çok pahalı değil mi? on üç nokta altı lira kardeş. Makine senin oldu. Bozdun iki yıl boyunca har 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 kullandın. İçine kahveni de koydun.
Eşine dostuna da ikram et.
Aynen. Haftada yirmi beş bardakta çatır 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 kahve içtin. Doğru mu kardeş? Ve sana bir bardağın maliyeti on üç nokta altı lira bugün. Kusura bakma bir şey de söyleyeceğim. İnan bana dışarıda içtiğim birçok yerden de daha iyi bir kahve içtin Sefa evinde. Seni temin ederim bu konuda.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle. Hani taze bir kahveyi kendi evindeki daha hijyen bazı yerlere göre daha hijyen şartlarda çok güzel hazırladın kardeş. İçtin ve sana maliyeti on üç liraydı. Diğerinin maliyeti neydi kanka, hazır mısın? Hani ayırdığım bir şey vardı.
Hı hı.
Bu arada şimdi hepsinin toplam maliyetine geleyim. Bizim Türkler işin toplamını sever. Kanka bunu toplayalım şimdi. Ne demiştik bro? beş yüz dolar ve makine bitti ikinci yılın sonunda, doğru mu?
Bitmiyor da yıllarca kullanıyorsun ama diyelim ki bitti.
Ha. Şimdi yüz kırk iki şey çıkmıştı, doğru mu? Ne oradan çıkan? sıfır on beş, sıfır on beş çarpı, ben ne diyeceğim buna? Çarpı yirmi beş değil mi? Çarpı elli iki. yüz doksan beş çarpı iki. üç yüz doksan. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Kahve maliyeti. Yani iki yıl boyunca evde her gün üç bardak kahve içince toplamda üç yüz doksan dolar maliyetin oluyor kardeş. Yazıyorum buraya. beş yüz dolar da kahve makinesine vermiştin kanka.
Hı hı.
Ne yaptı bu? sekiz yüz doksan dolar, doğru mu? iki yıllık makine dahil kahve maliyeti. Şimdi dışarıya geliyoruz. Günde üç tane içtin. Ha biz gene yirmi beş yapalım. Haftalık yirmi beş kahve içtin.
yirmi beş yap.
yirmi beş çarpı iki buçuk dolar çarpı elli iki hafta çarpı iki yıl mı? altı bin beş yüz dolar kardeşim. Dışarıda kahve içtin. Nereye yazıyorsan.
Ne diyorsun ya?
Evinde makinen de yok. Dışarıda hangi kahveyi ne şartlarda içtiğini de bilmiyorsun.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Şimdi o X'teki kendini enayi zanneden enayi arkadaşa gideyim. Evet enayisin, onu yazdığın için. Hani milletin adına konuşma. Hani matematik böyle bir şey değil.
Ya şimdi bak benim benim en çok <laughs> benim en çok tutulduğum şey ne biliyor musun?
Sen kimi... <laughs>
Ben bir tane G S M operatörünün bayağı müşterisiyim. Ve bu adamlar bana sırf o G S M operatörünün müşterisi olduğum için üçüncü nesil kahve satan dükkanlardan bir tanesinde haftada iki bardak kahveyi bedava içebileceğimi söylüyor. Bak ben o kahveleri parayla satın alsam G S M operatörüne ödediğim paranın en az dört katını öderim. Adam bana bunu haftada iki bardak kahve bedava veriyor. Niye veriyor biliyor musun?
Söyle, Fransızca söyleyeyim mi?
Söyle.
Nasıl söyleyeyim lan, ben Fransızca mı biliyorum? Ama onların güzel bir atasözü var.
Ne?
Bedava peynir fare kapanında olur.
Aynen öyle. Çok klişe oldu ama ya bunlar kapitalizmin kucağına oturun, kendiniz uğraşmayın, hazır yemeğe alıştıralım sizi diye yapılan bence çok da işe yaradığını düşündüğüm taktikler. Niye işe yarıyor biliyor musun? Abi eskiden üçüncü nesil kahve dükkanları mı vardı? Biz bu kahveleri üçüncü nesil kahve dükkanlarından mı içiyorduk? Hep kendimiz yapıyorduk.
Ya kanka demin de konuştuk ama farklı söyleyeyim.
Ve sırf, sırf kahve de değil bu. Hazır yemek, hazır gıda, her şey, her konuda.
Aslında üçüncü nesil kahvecinin sırasında bekleyen çok hoş giyimli adamla güzel giyinen o gene kadın var ya. O fotoğraf vardı ya, hatırlıyor musun?
Evet.
Biz onlar olmak istedik. Aslında bu bahsettiğimizin tamamı detay kalıyor. Şimdi çok da üstüne alınmasınlar ama hani Bazen bir kahve istediğinde ne içeriğini biliyor arkadaş. İşte ama onsuz yapamam diyor. Mesela bir kahve söylüyor. Onsuz yap kanka yani ben gülüyorum. Yani özür dilerim. Ben onsuz yaparım abi, içeceksiz yani. Bir kahve içeceğini bir şekilde ayarlarım. Onsuz tamam, bir kafein bağımlılığımız var eyvallah. Ama yani onsuz olursa öbürüyle olur. Ama bize ne satıldı abi? Bize bir yaşam biçimi sattılar bak. Stil, tarz sattılar bize.
Ya abi bak.
Bak karton bardağın üstünde de olsa artık senin bir yerde herkesin göreceği bir yerde adın yazıyor.
Aynen öyle.
Ya bu nedir? Senin adını düne kadar kim nereye yazdı Sefa? Bak, bak ben sana söyleyeyim. Sen diyorsun ya nereden tavlıyor? Peki kanka ben sana başka bir şey soracağım. Hani kınamıyorum ama biz de bekledik. Abi ya bugünlerde de sana da olmuyor mu? Bir ürün almak için bizim burada birkaç firma diyeyim, şimdi isim verip rencide etmeyeyim. Abi önünde sıra var. Ürün iyi değil ama önünde sıra var. Yani adam konseptini seni sıraya sokup bekletmek üzerine yapmış. Sıradaki herkes şık yalnız ha.
Maalesef öyle.
Şimdi ben kendim söylüyorum. Abi ben bir yere akşam yemeğine gideceksem niye giderim biliyor musun? Hizmet almaya öncelikle. Çünkü evimde yapmaktan yorulmuşumdur ya da bazı yemeği yapamıyorumdur değil mi? Dışarı çıkıp da ben bir hizmet satın alayım, bir yemek satın alayım. Abi iki saat bekliyorlar sırada. İşte o kahve için de bekleniyor sırada. Kahvenin nasıl olduğunun önemi yok. Çünkü onun gördüğü o güzel kadınla güzel adam var ya, o sırada beklediler işte.
O yüzden bu maliyet hesabı, X'te o yorum yapan arkadaşın maliyet hesabı bence bu konuyla alakalı değil.
O X'teki yorumdakiler çıkmıyorlar evden herhalde birader.
Evet.
Yani bir şey görmüyorlar. Ya şimdi işin özüne dönelim sevgili dostlar. Bu coğrafya bize ekonomi yapmayı öğretiyor. Öğretmek zorunda biraz da. Biz de öğrenmek zorundayız. Neden? Yerinde duramayan bir para birimimiz var. Yani o yüzden bizim kazandığımızla harcadığımızın denk gitmediği bir yerdeysek mutlaka her şeyi en uygun nasıl mal edelim diye. Değil mi Sefa? Yani tutuklanmayız bundan herhalde. Nasıl mal ederiz diye biz de videolar çekmeye başladık. Arkadaşlar dedemin, dedenin, anneannenin değirmeni ama bu Levent abinin ödünç aldık. Bizde böyle bir şey yok. Bende küçüğü var. Nerede lan o? Ta burada. O da onun içine de karabiber koymuşuz zamanında. Ne nasıl bir yokluksa. Evet, bu da küçüğü arkadaşlar. Dönmüyor bunun şeysi. Bunlar ilk bizim abi kahve çekirdeğini öğüttüğümüz, yani Osmanlı döneminden bugüne kadar. Gel, en iyi icatlardan biri bu arada. Hani tarzını değiştirmeyeli yüz senesi var. O kadar da sağlam icat etmişler. Arkadaşlar bunlar da kahve öğütülür. Ge- geçenlerde videolarımızda şuraya bir yere koy bro. Havanda dövdük ya. Hani yokluk vardı. Biz bu çekirdeğimiz var ne yaparız dedik. Havanda pataküte dövdük. Oldu. Ya ucuz bir şey, isim veriyor muyum marka?
Marka verme.
Vermeyeyim değil mi?
Verme.
Ya X bir markanın X bir marketten böyle görüyorsunuz hep aynı markalar oluyorlar.
Ama ucuz bir marka yani.
Ucuz bir markanın el öğütücüsünü aldım arkadaşlar. Yetişmedi kargoya, beş yüz lira. Yani ne oluyor dolarla kanka? Öf, on dört buçuk dolar arkadaşlar. on dört on beş dolara çok güzel bir öğütücü aslında. Hani marka güvenilir değil diye insanlar almamış herhalde. Abi evde en uygun nasıl içerizin, hani herkes arıyor. Öncelikle ben şeyden yanayım. Bir şeyleri satın almayı bırakalım arkadaşlar. Yani elinizde kahve yapacak bir materyal varsa, atıyorum bir French press, ne bileyim bir kendinden filtreli cam karaf. Ben böyle bir isim koydum. Başka adı var mı? Bilmiyorum. İşte arkadaşımdan kalma kullanılmayan filtre kahve makinesi. Ne bileyim işte dayımın İtalya'dan getirttiği mokapot. Ya dostlar elinizde bir şey varsa öncelikle ya bir teçhizattı, makineydi, oydu buydu, bir satın almaktan vazgeçin. Çünkü o satın aldığınız şey için Ter akıtıyorsunuz, zamanınızı veriyorsunuz ve sonuçta bir bardak kahve içeceksiniz. Önce dolabımıza bir bakalım, mutfağın dolabında kahve yapabileceğim ne var diye. Yoksa ya filtre kahve sever bu ülkenin yüzde yetmişi neredeyse, değil mi Sefa? Yani filtre kahve seviyoruz abi, hepimiz seviyoruz. Abi şu şey de on on beş dolar, yani değildir, hatta on doların altında da olabilir. Bir tane bundan alıyoruz, geri dönüşüm. Sefa, bizim takık olduğumuz konu. Abi bu paslanmaz çelik bir filtre.
Kağıda ihtiyacın yok, bir şeye ihtiyacın yok.
Bir zahmet çöpe şöyle dökülüp kalanı da suyla durulanıp ters konduğunda kendini hijyen sağlayan bir şey. Hani V altmış kağıdına hani oraya da koymasam Chemex'i de kıvırmasam da olur kardeşim, eğer yokluk varsa, biz yokluktan bahsediyoruz. Şimdi bu imbiği çok hoş, Çin ya da Japonya'da yapılmış paslanmaz çelikten bir su demliği diyeyim. Yani su, sıcak su konup bundan aktarılıyor.
Su demliği ne lan?
Ne diyor bunun adı?
Suyu mu demliyorsun onda?
Ne bunun adı? Ya, ya ne oldu, kaldın öyle, bilmiyorsun oğlum, ben de bilmiyorum işte.
Ben de bilmiyorum ama demlik değil yani.
Dur lan, bunun adı ne oldu?
<laughs>
Sıcak su potu.
Potu dersen İngilizce olur yine.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu sıcak su potu e, satın alındı. İşte Çin ya da Japonya'da üretildi. Ya şimdi bu, bu olmasa da olur. Geçenlerde bir televizyon reklamı, kanka hastasıyım. Bir bankamı çekmiş. Normalde hiç sevmem ama Yalın'ın o şarkısı var. Hani o olmasa da olur diye. Abi çok hoş ya. Bazı şeyler olmasa da olur. Ya şunu alma be güzel kardeşim. Eğer asgari ücretle çalışıp bir sürü borcun varsa ya bir cezveyle dök ya. Ne olur yani, paslanmaz bir çelikten bir şeyin vardır evde. Orta boy cezve. Onunla da yavaş yavaş dökersin. Ya öğütücüyü süper alma işte. Az evvel onu söyledim. beş yüz liraya var baba. Biraz fazla çevirince filtreye kadar öğütüyor.
Bak şimdi ben burada gireyim konuya.
Gir lan.
O beş yüz dolarlık kahve makinesinden değil de bu sistemle kahve içecek olursak zaten oradaki matematik yerle bir oldu.
Tabii o, bu daha pahalı.
O nasıl bu daha pahalı?
Ya hayır şöyle, ilk alımda ha o şey çöker.
O yirmi centlik on dokuz centlik bizim maliyet ortadan kalktı.
Çöker. Yani evinde hazırda bir sıcak su.
Yani şunu, şunun toplam maliyeti buna, buna on beş dolar verdin, öbürünü cezveden yaptın.
Ha yani aynen. Aynen.
Toplam maliyet beş yüz değil on beş dolar yani.
Bit, bitti gitti. O kadar. Dedim ya, sen ne istiyorsun? Bak şimdi mesela bu böyle sorulmaz bizim değerli izleyicilerimize de. Değerli kahve sever dostlarımız. Hangi kahveyi istediğiniz, yani ben evde abi şu kahveyi seviyorum demeniz çok önemli. Mesela espresso seven, teçhizat almayan, almak istemeyen bir adamsınız. İşte bu ya. Hani onu, bu da on on beş dolar Sefa.
Espresso ile bununla iç tabii.
Evde mutlaka bir ikili ocak, dörtlü ocak oluyor. Bunun da espresso olur abi.
Küçük tüpün üstünde yap ya.
Ya şey diyen var, bak senin çok arkadaşın vardır. French press'te kahve içen çok arkadaşım var.
Ha, çok fazla.
Hiç önermiyorum ama yani içi, abi bak oluyor mu kardeşim, senin sabahki kafein açlığını doyuruyor mu?
Oluyor bir yerde de. Aynen öyle.
Oluyor. Geldim abi. Ya ne o işte makine aldım. Bir de buraya koymadık da şurada da var, çekmezsin sen orayı. Filtre kahve makineleri bilmem ne. Hani ya dayının amcanın evinde olup da kullanılmayan bir kahve ekipmanını niye geziyorsun oğlum? Benim gözüm de geziyor etrafta ya.
Makine çalıştı ses alacak diye uzaklaştım.
Alsın o kadar dükkan lan bura.
Tamam. Ha.
Sen kendin demiyor musun?
Doğru söylüyorsun, tamam.
Kubilay güzel kes ha. Yani kardeş sen ya ben sen bana şunu söyle. Sen paranı nereye harcamak istiyorsun? Evimde güzel bir makine olsun diyorsan Ne derler ona? Aslan besleyen adam etin kilosunu sormayacak.
Doğru.
Anladın mı? Sen keyif yapacağın zaman kapılar çok farklı yerlere açılıyor. Bak bu ne var? Bunu evine koyan da var Sefa. Yani altı yüz yedi yüz bin liralık makine.
İşte ama işte bu food porn diye geçiyor, anladın mı? Food porn.
Yani sen şu, sen ne istiyorsun onu ben sana söyleyeyim.
Ben uygun fiyata kahve içeceğim abi.
Şeyi çok sevdim.
Ben çünkü o arkadaş gibi kahveye bağımlıyım diyelim hani. Tiryakiyim. Gidip kahveye para veriyorum. Üçüncü nesil dükkanlardan. Ben ucuz kahve istiyorum yani.
Ya üçüncü nesil, ya evet dükkanlarda güvendiğim birkaç bir şey var ha kanka. Aslında bu kadar da hani e, kötü şeyler söylemedim ama çok da kötü söylemeyeyim. Birkaç şeyini seviyorum zincir işlerin. Abi adamlar her otuz kırk dakikada bir kahveyi demliyor. Hani mesela tekrardan döküyor bilmem ne. Hatta birkaç tanesi de geçen videolarda da anlatmıştık. Birisi single espresso istediğinde double kaşıktan tekini boşa akıtıyor. Hani o markada çalışanlar beni onaylayacak şu anda. Hani onlara öyle öğretilmiş. Yani ayağımdan ters silkelerim. Yani onlara şu öğretilmiş kanka, bak gücüme gitti o. Sen o markayı biliyorsun. Burada da var.
İzleyen de biliyor bu arada.
İzleyen de biliyor. Abi ya bir kartona bir yere al. Adama de ki mesela ya biz bunu isterseniz hani ekleyeyim. Ya sen iç. Abi hoşa gidiyor espresso. Bak bir daha söylüyorum. Şu iki kaşık oluyor ya birader şöyle hani. Şimdi buraya teki koyuyor. Öbüründen akarken izledim, boşa gitti. Çok kötü bir şey bu. Hani tavsiyem öyle yerlerden kahve alırken ziyan olan şey. Biz şeye çok karşıyız. Hani paketlerimizi de kendi bardaklarımızda da bunu söylüyoruz. Doğada kaybolmayan, doğaya karışamayan şeylerden lütfen uzak durun arkadaşlar. Ya bunu biz kendimiz için değil, dünyamızın iyiliği. Hani aynı evde yaşıyoruz hepimiz. Hani mesela benim için katillerle arabasından sigarasını atan adamlar aynıdır. Bunu tartışmam. Hani birisi doğayı öldürüyor, öbürü insanı öldürüyor. Ee, siz de lütfen evinizde gereksiz yer tutacak plastik, işte ne bileyim karton, koca koca kutular, hiç kullanmayacağınız dev mekanizmalar satın almayın. Önce hangi kahveyi içeceğinize karar verin. Sonra o kahveyi bu ekonomide en uygun nasıl çözerim diye karar verin. Hiçbir şey bulamadınız mı? Yazın dostlar. Yazın, biz cevap veririz size. Bunu mu alayım, şunu mu alayım? Yorumlarda belirtin. Bu arada çok ufak bir müsaade isteyeceğim sizden. Arkadaşlar gülerek geliyorum. Gördüğünüz üzere yüz T L banknot. Bunu niye getirdim? Size teşekkür etmek için getirdim. Dostum, arkadaşım Sefa ile çıktığımız, iki yıl önce çıktığımız sanırım bu yolda ellinin üzerinde video çektik. Sefa ellinin üzerinde değilse de yirminin üzerinde çektiğimiz videoları kaybedip sildi. Bu videodan önceki videoyu da çektik, sessiz kaydettiği için. Yani biz iki yüz tane video çektik, size kırk tanesi falan denk geldi. Ona rağmen YouTube bize yüz lira civarında bir ödeme gösterdi. Yani biz parayı almadık ama şu an bakiyemizde yüz on beş lira mı yüz yirmi lira mı gibi bir para var. Bu ilk yüz liramız sizin sayenizde oldu. Çok teşekkür ederiz. Ee, size şeyin sözünü verelim. Daha çok kazandığımızda biz Etiyopya, Yemen ve oranın sonrasında İstanbul'da son bulan gerçek bir kahve belgeseli çekmek istiyoruz. E, bunun için de tabii izleyicilere, bizi izleyenlere ve desteğe ihtiyacımız var. Sizden ricam videolarımızı, sohbetimizi beğendiyseniz bizi takip etmeniz, yorum yapmanız, beğenmeniz.
Ne deniyordu başka bro?
Abone olun falan bir şeyler.
Burayı al şey yap Kubilay. Bak tam sana bakıyorum abi. Burayı kes, baştan alıyorum. Yani arkadaşlar totalinde verdiğiniz destek harikaydı. İki yıldır çok güzel e, yorumlar okuduk. Çok kötü yorumlar da okuduk. Okumaya da devam ediyoruz. Canınız sağ olsun, önemli değil. Ama bize bir yüz T L geldi. Yani eninde sonunda çalıştık, kazandık.
Bir siftahı yaptık yani.
Evet, bu sizin sayenizdeydiydi. Yine sizin sayenizde belki daha çok kazanacağız ve daha çok yer gezmek istiyoruz. Yani ben özellikle o burada bir video var Sefa, şuraya mı nereye koyarsın, oynatma beni fazla. Ee, kahvenin tarihi diye bir video çekmiştik. Az evvel onu konuştuk. Keşke dedim bunu burada oturarak değil de oturarak anlattığım bir video var. Gidip yerinde bu hikayeleri anlatsak diye bir hayal kurduk. O hayal içinde şu yüz liralardan çok yüzden fazlasına e, <laughs> ihtiyaç var.
Baya, bayağı lazım. Bayağı lazım.
Çok sağ olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bu haftalık da bu kadar. Ya ben gidiyorum Sefa. Ağlarım vallahi, gidiyorum ben.
Kahve yapsana içelim be.
İçelim.
Hiç içmemişiz gibi kahve içelim mi ya?